Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim de çok kısa bir video olacak, o yüzden yani ne yapayım. Neyse, bugün sizlere halamları tanıştıracağım ama profil foto işte WhatsApp'ta tanıştıracağım çünkü fotoğraflarını gösteremiyorum ve böyle bir fotoğraf koymuşlar. En sonki fotoğraflarında kedileri vardı. Onu gösterebilirdim ama kedi başka şey koymuşlar. Halamlara vallahi çok teşekkür ediyorum. Çünkü en büyük desteği o sağladılar. Hep abone oldular ve hatta arkadaşlarını bile uyardılar. En son 84'tük, 89'a çıkardılar. Yani çok çok teşekkür ediyorum onlara. Dur, kaç dakika olmuş ya. Evet arkadaşlar, ve halamların oğlu var Açelya diye. O da benim kuzenim. Onun da bir tane YouTube kanalı var. En son bir tane video atmıştı. 56 abone olmuş o videoyla ve çok fazla görüntüleme almış. Siz de o kanala girip videosunu izleyebilirsiniz. Adı Açelya bu kadar. Yani çok kısa. Videomuz da bu kadardı. İnşallah abone olmayı unutmayın ve Açelya'nın kanalında da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben Poyraz.